Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her şey siyah videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hamide. Her şey siyah bir video çekiyoruz arkadaşlar. Lütfen alkış edin arkadaşlar. Çünkü çok güzel her şeyim yani siyah. Atıştırmalıklarım da siyah. Hadi o zaman görelim. Arkadaşlar atıştırmalıklar aldım ben. Yani annemin yüzü görüktüğü için kesemedim arkadaşlar o yeri. Onun için yani yeniden kayıt aldım. Bu benim gömleğim. Bu benim. Böyle takıyorsun eline. Bu benim Nike tişörtüm. Bu da benim pantalı çorabım. Hadi gidelim o zaman. Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmezsin. Ben çorap seviyorum. Atıştırmalıkları göstereceğim arkadaşlar. Şu, e, şu hoş beş, şu karamel ve de bu eti puf. Annem gibi çekirdek diyorlar arkadaşlar. Ben ise burada şekerli atıştırmalıklar deniyorum, olamaz. <laughs> Arkadaşlar bu benim beş onuncu kaydım arkadaşlar. Bakın onuncu kaydım benim. O zaman ben bununla başlayacağım arkadaşlar. A S M R gibi yapıyorum bu arada. Anlıyor musunuz? A S M R. Ay! Ama yine hmm, siyah işte siyah. Ben yine geldi arkadaşlar bu Ankara'ya galiba karamelli gibi bir şey işte. Ama yine çok güzel. Bakayım tadına. Hmm, mis gibi olmuş ya. Hmm. Ama birazcık şeker. Şeker. Çok şeker ama. Aa, üstüme güldü az kalsın. Kaşıyor. Bakın açlıktan ölüyordum sizin için az kalsın. Aldım bu şekeri geldim işte. Geç aldım. Geç aldım. Hmm. Üstüne falan da şöyle kısmı. Annem beni görse. Neyse. Ay arkadaşlar. Yani tadına baksanız güzel yani. Net güzel. Toprak gibi toprak. Ka evet. Neyse. Dı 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 dı. Evet.
Tadı. Tadı da arkadaşlar çok güzel, çikolatalı bu arada. Ee, mis mis. Arkadaşlar, kanalımı takip etmiyorsunuz, lütfen takip edin. Çünkü ben bu şeker komasına gireceğim. Iy, dişime geldi. Iy. Hayır, üç dakika çekiyorum abi. Vaktimiz hala çok var. Ben dansı seviyorum. Şarkıyı seviyorum. Duygulu şarkıları sevmiyorum ama sizin için söylerim. Demek. Duygulu şarkıları işte ben ne yapayım? Aa, ee, e, bir dakika. Icardi'nin şarkı... Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan. Evet arkadaşlar, o zaman aşkın olayı. Onu söyleyeceğim. Icardi'nin şarkısı. Canım Icardi'm. Neyse. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber. Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanlışın tarifi zor. Söylerim dün de bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, güller açar bir yanda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizle. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreği biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Arkadaşlar bu arada hiç sevmiyorum bu şarkıyı. Mecburen okudum yani sizin için. Çok şeker. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz? Slime yapmayı ben bilmiyorum, biliyor musunuz? Slime arkadaşlar size bir tane en güzel yolunu diyeceğim. Un yok mu un? Bunu götürüyorsunuz. Suyla birbirine böyle e, böyle yapıyorsunuz işte kaşıkla. Oluyor slime. Üstüne de birazcık pembe renk, mor renk falan katıyorsunuz. İşte slime. Ben öyle yapıyorum. Hmm. Aa!
Dişim ağrı değil. Evet. Bunu bitirdim. Ama o kablarını ben sevmiyorum ama. Eti puf yiyeceğiz. Ben şekerliyim. Şeker çok severim. Ben çok yiyeceğim. Çok. Aa, elim, ah. Ah. Ay yapamadım. Hayır arkadaşlar. Elim. Oh. Bir dakika, elim elim ay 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 elim. Elim ah. Kolum kırıldı galiba. Doktora gideceğim. Ah al. Şaka. Ay ben çok susadım ama su falan içemeyecek miyim? Yani siyah her şey olduğu için su falan içemeyeceğim galiba. Ama arkadaşlar Allah'ın suyu içmeliyim. Arkadaşlar bunu açamayacağım diye mecburen su içeceğim. Maalesef arkadaşlar bakın çok kusura bakın ya. Kusura bakmayın. Ben çok böyle şeker falan yedikçe ben su içiyorum yani. Çok şeker insanı böyle su uzatıyor falan ediyor. Ama ben mecburen içmeliyim ama arkadaşlar. Ne yapayım ben su nasıl duracağım ben? Her şey siyah yani bu kadar siyah demedim. Of. Arkadaşlar gerçekten çok susadım. Aşkını ver ona, aşkını ver. Allah'ı seviyorsanız videoma like atıp abone olun. Eh, size ana annemin korkunç masalından anlatmış mıydım? O zaman anneannemin şu korkunç masalını anlatacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Anneannemin değil, benim korku masalım. Demek. Bence korkutucu söyleyeceğim. Çok güzel olsun. Günlerin bir gününde... Ay arkadaşlar arkadaşımın korkunç masalıydı bir dakika bu. Arkadaşımın korkunç masalı benim öyle sınıf arkadaşım söylemişti. Onu unuttum. Neyse. E, dişime bakın. Ayrılmıştım. Günlerin bir gününde bir tane çocuk varmış. Genç o saçından hiçbir memnun kalmazmış. Ağlarmış ki anne benim saçımı kes. Ben çok istemiyorum bu saçı. Benim saçım çok kötü, çok uzun. Gece yarısıymış. Ay şimdi şey işim kaldı ya. Of, nasıl çıkaracağım?
Neyse. Dişim benim böyle ha. Gece yarısıymış ki. Gece yarısıymış ki. Çocuk makası alıp eline kendi saçını kesmiş. O annesine gösterip söylemiş ki anne bak saçımı kestim, çok güzel yakışmış bana. Annesi söylemiş, kızım sen saçını neden kestin? Bu senin saçların güzeldi, ona ceza vermiş. Bir saat uyumayacakmış ve ayak tek ayaküstü duracakmış. Ay, demek anneanne, baba, anne, dede herkes uyumuş evde. Çocuğun ise bir dakika. Evet arkadaşlar. Çocuğun yanına bir tane karabasma gelmiş. Paranormal olay anlatıyorum, paranormal. Karabasan gelmiş, çocuğa söylemiş. Gel benimle küçük şeytan. Seni kendi arkadaşlarımın yanına götüreceğim. Çocuk demiş. Mantıklı çocukmuş yani bu. Hey, sen bana ne yapacaksın oraya götürüp? Annem dedi ki yabancılarla gitme hiçbir yere. Çocuk anlamamış ki. Gece yarısı saçını kesenlerin yanına karabasanlar gelecekmiş. Çocuk bebekleri çok seviyormuş arkadaşlar. Bu çocuk mantıksız bir çocuk olduğu için bebekleri çok seviyormuş. Ve karabasan bunu anlayıp odası bebek olduğunu anlayıp ona bir tane güzel sihirli bebek yapmış. Ve o sihirli bebek, o sihirli bebek değil, sihirli bebek yapmış. Ve de çocuğu yanına çekmek için o bebeği çocuğa vermiş. Çocuk bu bebeği çok sevdiği için söylemiş. Aa tamam, ben seninle gidelim. Nereye? Bu karabasanlarla gitmiş ve de bir cin düğününe düşmüş. Cin düğünü. Cin düğününde kız şarkı söylemiş. Herkes şarkıdan memnun kalmış ve de cinler onu öz kendi diyarlarında şarkıcı etmiş. Çocuk büyümüş büyümüş. Karabasanlar onu öldürmüş. İşte bu benim korku masalım. <laughs> Arkadaşlar korku masalım nasıldı? Ha?
Arkadaşlar başıma gelen paranormal olayların devamını gelmesin. Devamı. Benim başıma paranormal paranormal olaylar gelmedi ki. O zaman arkadaşlar bu videoya Allah için iki bin like gelirse size korku masalları anlatacağım arkadaşlar. Lütfen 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 bakın çok lütfen bakın lütfen iki bin like ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar oh girecekti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Her şey siyah oldu arkadaşlar. Şaka yaptım, videonun sonuna gelmedik hala. Yine korku masalım var size. Hadi gidelim onu anlatalım. Size cin düğünü hakkında bir şeyler anlatmış mıydım? Cin düğünü. Çok bildiğim korku masalları var arkadaşlar. Şimdi size anlatacağım. Cin düğünü hakkında bir tane size masal anlatacağım arkadaşlar. Demek kulaklarınızı açın ve beni dinleyin. Demek bir dakika. Arkadaşlar ben böylesi söyleyeceğim. Bir tane kız varmış. O ben masal anlatayım arkadaşlar erkekti. Bir tane kız varmış. O kızın on bir yaşı varmış. İstiyormuş ki doğum gününe Huggy Wuggy gelsin. O kadar seviyormuş ki her gün aynaya bakıp durmuş. Ayna da canlanmış ve de onu bir tane cin düğününe göndermiş. Çocuk ona korkmuş ki aa ben nerelere geldim öyle, ben nerelere geldim. Cin düğününde kız gitar çalmış. Du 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 du. Böyle gitarla çalmış. Cinler ise çok beğenmiş. Cinler demiş ki şarkıcı olur musun yanımızda? Kız demiş evet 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 olmak istiyorum. Ve de kız şarkıcı olandan sonra annesi babası onu aramaya başlamış. Ama çocuk nerede nerede? Tamam arkadaşlar bu saçma sapan masalların sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyorum. Çok güzeldi arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum ve de bye.